Merhaba herkese. Bugün sizlerle birlikte dünyanın katmanlarını yapacağız oyun hamurlarımızla birlikte. Şimdi size oyun hamurlarımızın neler olduklarını tanıtayım. Bu bizim iç çekirdek olacak. Bu dış çekirdek olacak. Bu manto olacak. Bu yer kabuğu olacak. Bunları da dünyanın üzerlerine bunu su, bunu da kara olarak kullanacağım. Şimdi hadi hep birlikte yapmaya başlayalım. Ben şimdi arkadaşlar dış çekirdeği yaptım ve iç çekirdekle birlikte yapıyorum. Hemen şu şekilde yapmaya çalışalım bakalım. Allah, elimden kaydı yanlışlıkla. Hemen şöyle güzel bir top haline getirelim bakalım. Şurası birazcık kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Devam edelim. Arkadaşlar ben şimdi gördüğünüz gibi mantoyu hazırladım ve iç çekirdekle dış çekirdeği bunu saracağım. Hemen şöyle bakalım. Şu şekilde yapıyorum. Ben bunu yuvarlayayım geleyim. Arkadaşlar ben şimdi yer kabuğunu da bu hale getirdim. Şimdi gördüğünüz gibi eğer elime sığarsa tabii şöyle yapıyorum. Evet. Yaptım. Hemen yuvarlıyorum. Ben bunu yuvarlayıp geleyim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben dünyamı tamamladım. Şimdi bunu ortadan ikiye keseceğim. Hadi bakalım keselim. Allah, kesmeye çalışıyorum. Bakalım. Şu şekilde kesiyorum ama kesemiyorum gibi. Şuradan birazcık şöyle alsak iyi olacak. Evet, kestim. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi bu iç katman, dış katman, manto, yer kabuğu, bu deniz, yeşil olanlar da kara. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde tamamladık etkinliğimizi. Bu şekilde beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.